Selamlar. Zonguldak. Ne haber?
İyidir sen.
İyidir. Yarınki maçta performansın nasıl? Bok gibi.
Felaket.
Ha?
Karşılaşma bulundu.
Ya yürü git ya.
İnanma gör.
Ben senin kalbine inanıyorum, ruhuna inanıyorum. Dostum ayıp ediyorum.
Sen benim. Neyse bir şey diyecektim.
Oğlum bu ne lan amına?
Sanki bir kötü rüya.
Sesini siker.
Her yerim ağrıyor.
Niye arıyor? Dayak mı yedin? Sabah.
Herkes beni dövdü.
Aynen aynen.
Aynen. Yazık lan. Gel intikamını alak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Brahman. Brahman <laughs> diyorum.
Sanki bir kötü rüya korkarım aman Allah.
Sus amına koyayım ya.
Ondan sonra.
Ya bir şey yok. Duvar kur. Yavaşlatma.
He, Onlar ayarlarız ya.
Cam bas. bitti.
Onlar ayarlarız.
Onlar sıkıntı yok.
Bu veto da maldır yani, sıkıntı yapma.
Lan yarram seni de sikerim patronla.
Mal sensin göt.
<laughs> Veto da 5 yaşında yeni başladı kanka, haberiniz olsun.
O annen domaltılacak.
Aynen aynen. 5 yaşında böyle bir ses. Çocuk doğar doğmaz herhalde sigara içiyordu.
O kanka abisine konuşturuyor şu an.
<laughs> Burada konuşamıyorum bu arada. V'ye basınca konuşmuyor burada.
Malsın sen. Ben konuşuyorum.
Tamam. Ya yürü git, ne alaka.
İnanma oğlum. Ne kadar oluyor başka bir şey olmuyor.
Ya az önce güzeldi. Şimdi niye bozuldu? Az önce güzeldi kanka sesin.
Şu an iyi mi?
Bir tık daha şey yap.
La oğlum götüme mi sokayım mikrofonu? Ne istiyorsun ya?
Olur olur yeriz yeriz.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Lan yaşlar işte dur.
Ha biz kaldık. Balın
Mit var daha doğrusu.
Gözcü süresi doldu.
Yavaş gel yavaş. Aptal.
Mitteler.
Çok da sikim değil amına koyayım yarrağımın antenleri. <laughs> Sizle mi ilgileneceğim lan ben? <laughs>
Ha, bana salsana ya, ben fikir alayım.
Ne alacaksın?
Tek yedim onu.
Solda.
10'50 bu arada.
Bas oğlum gel oğlum.
Yardım ettim. Ettim mi yardım? Edemedim mi? Kanka giriyorlar ya. Silah al, şu silahı al. Spek Ghost'u bana sat.
Dolduruyorum.
Yürü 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 yürü. Nereden sıkıyor? Tam mı sıkıyor?
Arkanız var.
Reyna.
Kim sıkıyor?
Mesut silah sanki. Sağda kuruyor.
Orada.
Nereye kuruyor?
Spike yerleştirildi. Ortada düşman görüldü.
Ah!
Kanka sağında da var, sağında da var, sağında da var.
Anam. Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
Lan korktum ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağında da var, önünde de var, sağında da var, önünde de var. Biri sağında, biri de önünde.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Ne mitteler?
Benim mitteler onların ben.
Kanka bir tane vuramadım lan adama.
Yanlışlıkla şey aldım ya.
Sage söyle beni kaldırsın ya.
Ses veriyor.
Kanka bak masaya bir vurdum, bıçak da açıldı, iş elime geldi.
Oğlum sen gerizekalısın biliyorsun. Sen nasıl şerefi kaybedersin ya?
Kanka Mesut'un silahı beğenmedim.
E niye istiyorsun o zaman?
Göt param yoktu la abi. Beleş silah bir de şerif.
Ben Chamber alayım da Chamber da güzel oynuyor ya.
Lan sus, götüne parmağı atarım Mahmut lan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Spike ortada düştü.
Etkisizleştiriliyor. Gözcü süresi doldu. Biri daha gitti.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Tertemiz.
Tertemiz. Var mı o zaman da?
Birkaç morlukla Bir şey olmaz.
Yok mu? Arasa.
Savaşın ve zaferin sonu gelmeyecek.
Neyse ya. <clears throat> Bu maç sevk edeceğim, gel. Gel aşkım, Mahmut'um benim.
İşte alayım, işte alayım.
Yo istemiyorum.
Aldım bile.
Nasıl aldın? Allah'ım manyak çocuk ya. Mahmut seni çok seviyorum.
Sanki bir sevme lan beni.
Gel buraya. Sapıklığım tuttu, gel.
Zıplayalım. Gurur yapmak yok.
Bak Şş, ben zenciyim ha, ona göre.
Valla ben de esmerim. Götüm güzel.
Karşı önlem yok edildi.
Ya. Ya bu ip ne nereden çıktı ya? Hadi.
Gençleştim resmen.
Spike B'de düştü.
Geliyor.
Burada mısın? Değil. Korktum lan, ödüm bokuma karıştı.
<laughs> Yerde bak skin var ha.
Geldi.
<laughs> Tipe bak, yakıştı ha. <laughs> Güzelmiş lan. Vallahi güzelmiş. Y'ye bassana be. Güzel güzel.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamam.
Gel değiş tokuş.
Al.
Teşekkür teşekkür.
Ne güzel lan dürbüne, çok güzelmiş.
Ne?
Bunun dürbüne. Böyle aşko.
Selamünaleyküm. Fındıklı lahmacun var mı? Olmaz olur mu tatlım?
Aşko.
Hadi gidelim bari.
Yatırdım yatırdım çam dibine.
Ah, kızdım ama.
Var mı lan ibine?
Oğlum bende radar yok ki.
Engelleme aktif.
Spike B'de düştü.
Gözcü süresi doldu.
Ya Spike burada.
Spike burada.
Gerizekalı açılma o yüzden mal.
Bir düşman kaldı.
Mal ya, açılma diyorum, ben bilerek buradayım.
Gittim mi sandınız?
Vandal.
Planları her neyse.
Yağmacı.
Hani oğlum elinde yağmacı vandal yok ki.
Almadım ki.
Ha. Alsaydın takuş tokuş yapardık. Ama elinde...
Oğlum en sevdiğim vandal Deli Papa valla.
Vallahi ama.
Valla. İkinci yağmacı.
Yağmacının bıçağı güzel ya.
Kanka Deli Pop vandalı biliyor musun?
Evet gördüm.
Güçlü kalan hayatta kalır.
Felaket Gelse 1000 lira veririm. Bu ibnede herhalde Deli Pop var.
Abi Sage. Tam zamanında geldi ya. Kaç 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 kaç. Öldün mü lan?
Spike B'de düştü.
Yazık. Acaba.
Ölmüyorum ben. Atlayacağım burada.
Hayır atlama. Gel buraya, neredesin?
Atlayacağım.
Hayır gel buraya. Kıyamam sana. Gel aşkım benim.
Atlayacağım.
Özür dilerim gel.
Bırak beni.
Gel buraya. Mahmut gel buraya. Hadi yürü yürü. Oynak gel hadi. Hayır hayır. Hayır.
Çekilin yolumdan.
Hayır. Hayır yürü. Yürü. Neredesin? Atlama. Dur lan atlamıyorum zaten. Yürü git. <laughs>
Valla. Ah be. Ben atlamaya zannettim.
İpnelik yapacaktın değil mi?
Yap, atlayacaktım da atlayamadım.
Başka yer yok mu ya?
Kanka Deli Pop senin mi?
Evet.
Bir sonraki tur atar mısın?
Tamam.
Oradalar mı?
Ya kanka pusmuş pusmuş. Kanka Deli Pop'u çok seviyorum ya.
Ölürse sana
Adam ya adam beni kaldırdı.
Yine ait ol.
Alırsın ya.
Kaldırmasa.
Odin'le çok helal.
Skandal.
Sen öldün zannettim lan.
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
Bu arada şampiyon özlemişim ya.
Deli Pop çok iyi ya. Burada oğlum.
Bir düşman kaldı.
Burada burada. Solda bir yerde.
Clove şampiyon senin mi? Kafa sallasan senin.
Şeyin kanka. Ne lan bunun ismi? Tejo muydu neydi?
Tejo'nun mu?
Tejo değil ya. Benim yanımdaki var mı?
Benim.
Mexa.
Teşekkür ederim.
Ha Veto.
He benim kanka.
Evet evet. Evet evet.
İşe yarayacağını mı sandın?
İstesene ya.
Sıkıntı yok.
Sen de Deli Pop işte ondan. Vallahi çok güzel.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Biri bunu alabilir mi?
Bana da deli pop atsana. Neredesin?
Kim değil bu?
Oy oy. Ne diyorsun oğlum? Bunun başka ne rengi var?
Pop. Bilmiyorum da Deli Pop'lar çok güzel kanka. En sevdiğim şey.
Kanka o namludan çıkışı falan yok mu? Çok iyi. Lan dur. Özellik almadık ha, unutuyordum. Karabiberim. Bunlar hiç özellik kullanmıyor, farkında mısın?
Engelleme aktif.
Oğlum.
Çaldım ki.
Gözcü süresi doldu.
Yavaş gel ya.
<laughs>
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
İbni dürbün açarak oynama.
Dürbünü açmadım valla.
<laughs> Şaka yap.
Sana ne lan oynarsan?
Ha?
Dürbün yok mu oyunda? Oynarsam sana ne ibne?
CS mi lan bu İbne?
Ben CS gibi oynamak istiyorum.
Sen var ya, tam bir göt lalesisin reis. Çok ciddi.
Oha.
114. Direkt sıkarak çık.
Eller.
Ama ben doğmadım.
Ha şu Deli Pop'u çok seviyorum ya. Sorsana ne zaman almış Deli Pop?
Kazanmanın birçok yolu var. Ama bize biri yeter.
Sorsana.
Onu da beraber bulacağız.
Sürer biraz.
Sana diyorum.
Efendim. Ha sorry.
Desene Deli Pop'u ne zaman aldı?
Kanka deli popu ne zaman aldın?
Nasıl, ne zaman aldın?
Yani işte pazarda mı, mağazada mı?
Mağazaya geldim, mağazadan aldım.
Alan ölçümü yapılıyor.
tamam
Şey operatörü de var isterseniz.
Oy, operatörü de var ha.
Alırız sonra.
Etkisizleştiriliyor.
Kaça almış sorsana.
Kaç aldı kanka? Hatırlıyor musun?
Vallahi 2300 mü 2100 arası bir şey olması lazım.
Ultim gözcü süresi doldu.
Toz olacak.
Ne görecekler?
Tuzak tetiklendi.
Kanka ya.
Hadi biz kaçalım lan. Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Yok be.
Ne bileyim oğlum?
İstiyorsun Reyna?
Temiz insan ya.
Son maç kanka.
Silah lazım.
Vanda.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Eyvallah.
Bana da bir vandal drop çıkar mı?
Sağ ol.
Biri bunu alabilir mi?
Bana şerif atsan yeter.
Yor droplasana ya, sende para çok.
Neonlarına biri çelme taksın.
Yoru.
Oğlum sende şu an silah var zaten.
Biri bunu alabilir mi?
Ah lan.
Bana silah kim attı?
Ben attım.
Ben anlamadım ki ne yaptınız.
Ha, o yüzden isteyemedim ben.
Ha sıkıntı yok.
Çorba oldu.
Gel gel, sen silahsız kaldın gel.
Yo yo, kullan kullan kral. Canın sağ olsun.
Ah kızdım ama.
Vuruyorlar.
Etkisizleştiriliyor.
Helal lan. Adam domaldı yattı vallahi aşağı.
Gittim mi sandın?
Ah ah.
Sage can lazım.
Kanka arkanızdan geliyor, arkanızdan geliyor.
Ben kendimi aldıydım.
Arka base.
Duvarın var mı?
Var. Gelin şuradan atın.
Gel şuradan duvar at.
Hadi. Ver Lollipop'un hakkını. Ulti bas.
Oğlum.
Ayağım.
Kör at, kör at, kör at.
Lan Sage.
Kör at, kör at.
Atamadım lan.
Adam koru.
Kalan son oyuncu.
Abi sen beni dinlesen var ya, dediğim anda atsaydın.
Patladı galiba.
Hayır.
Tek tabanca.
Bizi bitirdi.
<laughs> Vallahi öyle.
Bu yarının son turu.
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok.
OP.
OP mi?
Biri bunu alabilir mi? Biri bunu alabilir mi?
Silah lazım. Teşekkürler.
Şunlara yenilmeyelim ya.
Biri bunu alabilir mi? Silah verebilecek var mı?
Fatih.
Efendim.
Bizimle oynamak ister misin ya?
Oynarım.
Vallahi mı?
Vallahi.
Yarın gireceğiz çünkü tekrardan.
Ben her gün, her akşam gidiyorum zaten. 7, 7.30 8 gibi.
Olur o zaman.
Biz de öyle.
İstek atıyorum sana.
Tamamdır.
Zaten Zonguldak da benden.
Ama anladım zaten. Girişte konuştunuz ya.
Spike B'de düştü.
Mal.
Tuzak yok edildi. Engelleme aktif.
Sen beton kusuruna bakma kanka.
Gözcü süresi doldu.
Beton mal biraz.
Bekleme
Sen de siktir git amına koyayım.
süresinde.
Ya oğlum bir git ya. Bunlar nereye gidiyor?
Lan deli popor hakkını ver deli.
Bir düşman kaldı.
Lan solunda lan solunda lan. Lan solunda lan.
Hemen arkanda Beto.
Al oğlum aldık ya, Allah Allah.
Mal.
Helal.
Gözcü süresi doldu.
Zeyt can var mı?
Sana yok. <laughs> Ay.
Gel. Gel gel.
Dolduruyorum.
Oha geliyorlar.
Kanka çok pis koydu bana.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Bakayım. Bana da at kanka.
Oo bu çok iyi lan, sen bunu yükseltsene.
O yükseldi mi? Animasyonsuz o. Normal yani.
En hazır şekilde.
Güzelmiş ama.
Animasyonsuz yükseltemez. Yükseltiliyor değil mi? Yükseltilmiyor mu?
Yükseltemezsin.
Mal Mert. Yükseltemezsin gibi animasyon.
Alın size animasyonu şey. Bitti öldüm bak. Vandal var.
Kanka yanında yanında yanında. Öldü öldü.
Ya hani ölmüştü?
Kanka Neon'u demedim ki ben. Neon'u demedim mal, Sova'yı dedim.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
<laughs> Gel döne kanka.
Sol tarafa kapatayım, sağdan girer miyiz?
Alsana, alsana şunu. At bana, at bana.
Zıplayalım.
Attım. Eyvallah.
Oha!
Oğlum.
Kanka bana o vurduğu yeri görmen lazımdı.
Pusuyor.
Gözlerini
Odin baba çek.
A'da düşman görüldü.
ne görecekler?
Sis atıyor.
O çok iyi girdik biliyor musun?
Çok iyi girdik de öleceğim ben. <laughs> Nasıl biliyorum ama?
Vallahi billahi dedim iki kişi öldü.
Bir düşman kaldı. Spike bende. Ayakta kalan son oyun.
Kanka kurdun mu? Kursana.
Hayır. Bekle rahat dur.
Ulti bas, ulti bas.
Oğlum niye basayım ya? Bir rahat dursan kanka.
Tek kişi varken ne ultisi?
İşte böyle böyle yarım kafa bu, yarım kafa.
Ben saldırdıktan sonra hareket.
Sanki okulda çok başarılı birinci şey ya götlerin. Göte bak. Götü bile güzel ama beyni yok.
Vandal atsana kanka ya. Bu malla konuşma fazla.
Biri bunu alabilir mi?
Mal. Bir kişi var ulti kullan diyor.
Konuşmuyorum lan sana, gidiyorum ben.
Gel gel B'ye gelin.
Mal mal dedi, ben konuşma dedi kimseyle.
Şimdi Sage burayı kapatırsa direkt rushlayacağız. Duvar kırmadan.
Gel buraya, buraya gel.
Gelmiyorum lan.
Ha, oğlum ben küstüm sana göt veren, sen bana şey yaptın.
<laughs> Ergen misin sen? Niye küsüyorsun?
Ben küserim abi. Kardeş dostumsun sen benim.
Engelleme aktif.
Dostumuza küsemiyorsak ne yapalım amına? Sevişecek mi? Arkana bak mal.
Ha. Mal bak o zaman.
Spike'ımız düştü. Gözcü süresi doldu.
Spike B'de düştü.
Geliyor.
Kim öldü lan?
Geliyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hay senin dostun da senin de. Abi sakin olun. Sakin olun. Böyle yapıyorsunuz. Ölüyorsunuz ondan sonra, tamam mı? Bu Neon ibnesi buradan bir yerden çıkacak, bu izle.
Arkamda. Kanka 108 dedi. Ne yan tek yiyecek. 108.
Çık abi, çık abi, çık abi, çık abi.
Çekilin yolumdan. Ah, kızdım ama.
Engelleme aktif.
Hassiktir.
Abi
Ben öldüm ya, haberiniz olsun.
Abi ya.
hayır ya, yapma bunu.
Kanka iki kişi.
Ben gaza geldim. Aldım oraya.
Dikkat et. Ultisi var.
Reyna önünde gidip nasıl ölmedin lan?
Bilmem ki.
Ayakta kalan son oyun.
Eyvah eyvah. Boku koymuş.
Sıçtı. <laughs> Sıçtı.
Bekle, rahat dur. Bak şimdi burada ulti açılır işte kanka.
Kör at. Dene. Şansın dene. Gelmedi.
Malın ol orada. Mı? Bana ulti açtırdı.
Ben bir şey demedim ki. Burada ulti açılır dedin, açtı. Kör at.
Ana abi. Her ne körü ya.
Görebileceğim bir yere kursaydım keşke.
Solun.
Kör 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 kör. Kör.
La la bir rahat dur la.
Sağ sağ sağ. Sağ.
La sus lan. Kanka bak bir sus, Allah'ını seviyorsan bir sus ya.
Sağda ses geldi oğlum. Yalan mı söylüyorsun?
Ya nerede sağ? Kimse mi var sağda?
Çıkmadı demek ki ibne. Ben ne yapayım?
Ya Rabbi, ya Resulallah.
Oğlum daha erken.
Oha kanka ya.
Oha ne oldu lan sana? Domalttılar mı sana?
Kanka duvar kur. Beni kaldır.
Gözcü süresi doldu.
Oha.
Eyvah.
Oha.
Kaldırma kaldırma.
<laughs> Kaçıyorum ben geçti.
Şunu alayım ya. Phantom aldım ya. İstiyor musun Phantom? Yağmacı.
Yo yo. Ben Phantom oynayamıyorum ya.
Bende de şimşek var.
Zafer hayattır.
Fatih Phantom var bende de. Öyle.
Oo, o da güzel.
Fatih mi var?
Aynen. Fatih Phantom.
Fatih neydi lan?
Hepsi toz olacak.
Besleyeyim.
Bozulma. Bak kanka bizi tarayacaklar bunlar ya.
Bakalım.
Evet, bak dedim.
Çıkma çıkma, yukarıya çıkmış, yukarıya çıkmış.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç, ananı avradını sikim kaç.
Evet, ondaki daha iyiymiş.
Otur aşağı.
Oha. Kanka sen ne bakıyorsun benim arkamda?
Bir düşman kaldı.
Sözde beni koruyordu.
Ultisi var ona göre.
Nerede?
Tut.
Sen ne yapıyorsun lan Vandal?
Param bitti. <laughs> Yok istemem oğlum, al ya. Alsana.
Kulağa bak. Bekleme orada.
Ya ipten evladı ya. Gel gel geri gel. Geri bas, geri bas. Geri bas. Arkada mı lan o?
Orada.
Ya amına koydum ya. Ben de çekeyim o sikerim ya.
Gözlerini kapatalım.
B'de düşman görüldü.
Al. Kaçamadım. Kanka hadi.
Bela mı atayım oğlum? Bela mı atayım?
Bela. Ne oluyor lan?
Kanka.
Arkanda arkanda.
Arka.
Senin kafanı
Ben de alıyorum abi. Şaka yapmıştım ya. Neyse alalım hadi. Ya abi yeter daha. Sabahtan beri güvercin uçurup duruyor.
Ne görecekler?
Gizlice bakmak yok.
Kanka bir an çok gaza geldim girdim be. Bu ibne burada biliyor musun?
Al ödülünü.
Dolduruyorum.
Eyvah kanka geldi.
Etkisizleştiriliyor.
Arka geliyor.
Dolduruyorum.
Karşı önlem yok edildi.
Kanka be. Çözüyor lan.
Çözüyor.
Çözüyor çözüyor. Lan koşsana ne shift'e basıyorsun?
Oğlum.
Ya nasıl yemez ya?
Ay ananı.
Lan senin kalkanını sikerim ben.
Ne onu bir alalım ya.
Ne anlamadım.
Şey ortaya köre at da bir.
Oha ya.
Spike'ımız düştü.
Ortada düştü.
Allah. Kanka ya öyle artık ya.
Kaçış yok.
Sova'nın canı 120.
Çok az ya. Ananı avradım. Bana nasıl vurdu gibi ne oldu ya?
Sovanın canı 120.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen aynen. Aynen.
Kuşkana kuşkana. Kuşkana tava tencere. Tencere tencere kuşkana. Ay. Ay. Allah'ım yarabbim. Kuşkana kuşkana kuşkana. Kuşkana tava tencere. Ay, tencere. Tencere tencere tencere. Allah'ım yarabbim.